Birkaç ay önce Tinder'dan Liam diye biriyle tanıştım. Fotoğrafçıydı, karizmatik konuşuyordu. Beni evine yemeğe çağırdı. Evine girdiğimde duvarlar siyah beyaz portrelerle doluydu. Ama bunlar normal fotoğraflar değildi. İnsanlar dişlerini fırçalarken, uyurken, pencereden bakarken çekilmişti. "Bunlar çok doğal çıkmış, modellerin iyi," dedim. Gülerek cevapladı. "Model değiller, gerçek insanlar. Gizlice çekiyorum." Tüm tüylerim diken diken oldu. Çıkmak istedim ama kapıyı kapatıp "Sana şaheserimi göstereceğim," dedi. Anahtarla bir odayı açtı. İçeride çürümüş bir kadın cesedi oturuyordu. Ağzından kurtçuklar akıyordu. Yüzü eriyordu. Liam'sa gülerek "İki yaz önce yüzüyordu. Onu haftalarca izledim," diyordu. Ben çığlık atıp kaçtım. Polis geldiğinde Liam çoktan gitmişti. Bir ay sonra posta kutuma bir zarf geldi. İçinde bir fotoğraf. Kafede otururken gizlice çekilmiş benim fotoğrafım.